Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Esra. Bugün denize gidiyoruz. Şimdi Nil'e sürpriz yapma zamanı. Gidiyoruz, gidiyoruz. Odasında oynuyor arkadaşlar, bakın.
Ben yaptım ya. Ama sen püreni yemedin. Yarın püre yiyeceksin. Mısır yarın ye.
Niloş'um. Bak sana mikrofon getirdim. Neden?
Neden?
Çünkü denize gideceğiz. Bak ben giydim. Arkadaşlar bakın, benim deniz kombinimi beğendiniz mi?
Ağzıma.
<laughs> Bağırma. Şimdi senin bikinini getiriyorum, mayanı getiriyorum. Bakalım aralarından hangisini seçeceksin?
Anne bak sen de var. Del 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 del. Dersene.
Geldim. Pardon geldim.
Dersene. Bebişi götüreyim mi?
Bebeğini mi? Ama Cicibello pilli. Pilli olduğu için götürme.
Denize denize sokmayacağım ki.
Bence götürme. Sana bikinini getiriyorum. Bekle. Arkadaşlar Nil'in sabah yüzme kursu vardı. Yüzme kursuna gitmiştim.
Hadi şimdi sana biraz bak.
Islaktı mayosu. Ama yine de hangisini isterse onu giyecek.
Sen, püren hazır. Ablan sana zaten püreni verecek, tamam mı?
Hala işi gücü evcilikte. Niloş'um.
Şimdi dur bekle çocuğu.
Bak. Buraya.
Arkadaşlar ben çocuğuma anne bir del.
Bak. Hı.
Del bir.
Geldim. Bakın burada.
Anne del.
Ha, geldim geldim.
Ben çocuğuma bu paralarla oyuncak alacağım. Yani şey kocaman Barbie evi diyorum ya. Kocaman bir erkek oyuncağı alacağım.
Tamam, alabilirsin.
Bu arada gerçek para değil. Dönün.
Ha, dur bir dakika. Ay Nil, bu ters dönmüş kız senin kıyafetin.
Neyi ters dönmüş?
Burada. Arkadaşlar bakın, bilerek bu şekilde yarım kollu aldım.
Evet.
Hadi sen de giy bakalım. Diğer bikinini çıkarmıyorum bile o zaman.
Düt. Peki.
<laughs> Bakın burada Nil bu şekilde bir fotoğraf yapmış. Ay resim yapmış.
Anne ben bununla tutturdum.
Ha, güzel yapmışsın. Buraya da yatağının yanına da İskender'in bu şekilde bir fotoğrafını koymuş oyuncularıyla.
Ama çok seviyorum.
Evet, hadi o zaman giyme zamanı. Atıyorum üstüne giy.
3, 2, 1. Dedim.
Aferin benim kızıma. Dön bakalım. Mükemmel oldun.
Suda bu tavayı kalkıyorum. Bakın bir mi.
Evet, çok güzelsin. Arkadaşlar işte bizim havuz deniz kombinimiz.
Anne sanki biz köpek balıklarıyla yüzüyordu.
Köpek balıklarıyla mı yüzeceğiz?
Değil mi? Aynı öyle bir tombin yaptı.
Evet, siz de beğendiniz mi arkadaşlar kombinimizi?
Anne aynaya bakacağız, sonra oraya bakmayacağım.
Ama ben telefona da bakıyorum.
Anne aynaya bakarsan telefonun dermiş gibi oluyor.
Tamam, teşekkür ederim o zaman. Harikayız. Şimdi plaj çantamızı göstermek istiyorum sizlere. Bakın. Ne?
Arkadaşlar
Söyle.
tollukla yüzmeyi bilenler like atsın. Eğer simitli yüzmeyi bilenler bildirim zillerini açsın. Hiçbir şeyle yüzmeyen boş geçsin.
Abone olsun, yorum yapsın, emoji gönderin.
Hayır öyle değil.
Tamam.
Öyle değil. Ben onları öbürünü söyledim.
Şimdi plaj çantamızı tak, sana vereceğim tek tek. Tak bakalım.
Neyi tatayım?
Plaj çantamız.
Şunu nasıl tatacağım? Dur böyle şöyle yapalım.
Tak bakalım, görsün.
Arkadaşlar mikrofondan dolayı tatamadım.
Evet.
Tattım.
Çok güzel.
Gitti ya gitti ya.
Şimdi plaj çantamızda bu şekilde bir güneş koruyucu krem.
Şapkamızı da bir dakika.
Şapkayı takarız.
Nil'in deniz gözlüğü.
Gözü.
Koy bakalım.
Arkadaşlar ben suyun içinde hem simitle yüzüyorum hem de tollukla. Ben üçüyle de yüzebiliyorum.
Evet.
Hiçbiri olmadan da yüzebiliyorum.
Arkadaşlar bakın ben de bu şapkayı aldım ama Nil'le birlikte kullanacağız biz bu şapkayı.
Ama anne.
Şimdi o da takacak.
Havlum.
Dur. Tak bakalım şapkayı.
Anne bu normalde böyle yana deliyor.
Çantayı çıkar. Yana mı geliyor?
Evet sen bilmiyorsun.
Ben kurdeleyi arkaya takıyorum. Öyle daha güzel.
Tamam sen turdeliği arkaya tak. Sen turdeliği arkaya tak, ben böyle takacağım.
Tamam. Arkadaşlar bu da Nil'in.
Sen tut onu.
Dur bakalım göstereyim anneciğim.
Yuppi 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 ya.
Böyle havlusu giyilebilen bir havlu. Onu da plaj çantasına atıyoruz.
Şimdi. Yuppi.
Oyuncak almamıza gerek yok bence. Çünkü hep suyla ilgileneceksin.
Ama
Evet. Ben hazırım. Sen de hazırsan gidelim mi?
hayır bekle.
Bekliyorum.
Anne bak şimdi sayacağım aynaya doğru. Sonra da aslas mikrofonu da koyuyordum.
He. Hı hı.
Sonra da 3 deyince denize gitmiş olacağız.
Tamam. Orada mı başlatalım?
Aynada.
Tamam gel.
Ben 3 deyince gitmiş olacağız denize.
Tamam.
2, 3. Anne ben gidiyorum.
Arkadaşlar Nil tutturdu.
Anne ben gidiyorum valla.
Ben dondurma almadan gitmem diye. Şimdi hanımefendi için bir dakika anneciğim.
Bir dakika falan değil.
Şapkanı. Ya bak beni de istemiyorum. Tamam tamam dur iniyoruz birlikte. Dur sakin.
İn.
Arkadaşlar şu anda bir kaos çıktı. Tamam iniyorum.
İn bakalım. Hadi ben gidiyorum. Dondurma, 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 dondurma.
Arkadaşlar Nil koşa koşa gitti dondurma dondurma diye. Şimdi dondurmasını seçecek. Ne istiyorsun?
Ben de sen burada Minecraft dondurması görmüştüm.
Nil plaj çantanda ay şapkanı göstermemiştik.
Ne?
Dur göstereyim şöyle. Çok güzel.
Ben ne alayım?
Ne al biliyor musun?
Aa, bu böyle silenmiş. Benim dondurmalar.
Hadi karar ver.
Veremiyorum. Şunu alamam. Şimdi ben elimi gezdireceğim.
<laughs> Ha.
Hangisi derse. Sen dur de.
Dur. Ne geldi? Tamam Milka en güzeli al. Al al. Kapat tamam.
Buradan nerede olsaydı bu, eğer burada dursaydı buradan birini seçmek zorunda.
İyice kapatıyoruz arkadaşlar. Dondurmalar bozulmasın. Nil dondurmasına kavuştu.
Arkadaşlar ben yedim yoksa deniz kenarına yiyecektim erir.
Evet erir. Denize gidene kadar. Bir tane de bana ısıttır ya.
Isırma.
Küçük bir tane. Bir minik ucundan.
Mini mini ısırma.
Hiç de vermiyor. Dur.
Çok mini ısır. Çok mini.
Ama ne biçim tutuyorsun? Isıramıyorum. Yan tut.
Isır. Tamam tamam.
Kıtır kıtır Nil yelpazen nerede? Hı.
Orada.
Arkadaşlar bakın. Nil yelpazesini de almış.
Piramidi de var ama onu almadım.
Ha, bunu mu? Düz olanı mı seçtin?
Hı
Halen etiketiyle duruyor. Etiketini de koparmamış.
hı. Ama
Oh, çok güzel serinlik geliyor. Ve biz denize geldik. Nil parka gidelim anne dedi. Şimdi parka gidiyoruz. Bakalım. Dedin. İlk önce parka gidelim dedin. Hadi gel.
Parkta çok sıcak gibi arkadaşlar. Sadece en fazla tırmanabilir. Öyle değil mi? Baksana çok sıcaktır her şey. Demirleri bir elle anneciğim, sıcak mı? Dur ben elleyeyim, sen elleme. Sen elleme.
Çok mu sıcak?
Yo, sıcak değil. Şunlara bakayım. Oraları ellemeyeceksin. Burası tırmanma yeri galiba. İstersen <laughs> çok güzel sallanıyorsun. Bakayım. Oo, çok güzel yapıyorsun. Çok başarılısın. Ama diğer şeyler çok sıcaktır. Orası da tırmanmak için.
Ay yok, bunu 6 yaşında zor yapar.
Gerçekten mi? O zaman denize girelim, serinleyelim değil mi?
Ama ben 7 yaşındayım. Ama zor biraz.
Hadi gidelim. Islak ıslak.
Adalarda çok, en son çok güzel bir dalga geldi.
Evet, dalganın adını ne koyduk?
Balerina Cappuccino benim suratıma çarptı. Ben topa kaptım.
Evet. Hadi gel kenara tekrar gidelim. Gel.
Hayır.
Gel.
Tekrar mı gideceğiz?
Nil. Canın atıştırmalık bir şeyler mi istedi? Allah, telefonu düşürüyordum Nil. <laughs> Zor yakaladım.
Allah gitti.
Tamam, sana basmıyorum. Hadi. Ayaklarım yanıyor. Ama sen yamuk oynuyorsun. Ay. Nil ablasıyla kovayla su getirip burada kumlara döküp ne yapacaklar acaba?
Ben de su var.
Var mı? Ne yapacaksın? Ayaklarıma mı dökeceksin?
Hayır.
Zaten demin de yapacağım dedi. Hala bekliyorum. Nil Hanım. Nil Hanım, Nil Hanım.
Ne? Ben bir daha sonra Allah terliğimi giymem lazım.
Trallallero, tralala,
Öyle mi canım benim?
Sen mi?
bombardiro, crocodilo, lirili larila, bombombini, usuni, los trallalleritos, chimpanzini, cocosini, ananasini, capiparini, tum tum sahur, cappuccino, assassino, ballerina,
Evet.
Ben de su geliyorum.
cappuccina, bombrelli, bananelli, gangsta, futera,
Yap. Hı hı.
patapim.
Çek.
Oraya düzleştirelim. Küreğim yok ama yapabiliyorum. Bir işimi patladı zaten.
Trallallero, tralala, bombardiro, crocodilo, liri lila rila, bombombini, busuni, los trallalleritos, chimpanzini, cocosini, ananasini, capiparini, tum tum sahur, cappuccino, assassino, ballerina, cappuccina, bombrelli, bananelli, gangsta, futera, patapim.
Yerden öğrendim. Yaptım. Üç tane yaptım aslında. Bir daha yapacağım. Yapacağım. Hadi be.